Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili oya sever takipçilerimiz. Cenk Yazma'nın yine çok güzel bir yazmasıyla bugünkü videoya başlıyoruz. Ee, yazmamızı görüyorsunuz. Ee, desenleri anlatmama hiç gerek yok. Tam zemine yayılmış durumda ama e, desenli kenar oyası e, yapılabilecek, birbirine girmeyecek kadar kenar açıklığı mevcut gördüğünüz üzere. Şimdi bu güzel yazmaya ben bir oya örneği uyguladım. Örneğimiz zor değil, sade ve e, her şeye uyabilecek, bu yazmaya da yakıştığını düşünüyorum. Farklı bir model uygulama yaptım. Şimdi yazmamızın kenar zürafasını üç yüz yetmiş beş altın başak ile çalıştım. Yapraklar dört yüz kırk beş açık bir kına yeşili. Hareler var. Harelerin e, farklı farklı hareler arkadaşlar. yedi yüz kırk numara hare, yani kontür anlamında. Turkuaz yeşil altın başak. altı numara güzel bir koyu sıklamen, yine altın başak. üç yüz yetmiş beş güzel bir e, karamel vizon arası kahve arkadaşlar. Evet, şimdi oyamızın uygulamasına geçebiliriz. Evet, üç yapraktan oluşan bir model arkadaşlar. Zürafamızın içerisine üç kirpik yapıyoruz. üç tane kirpik. Arttırma yapıyoruz. Gözenekleri büyütmeye çalışmayalım. Kendiliğinden oturduğu kadar. Uzaktan çekersek eğer ipliğimizi, zaten ipliğin kökü belli bir sertliğe ulaşacaktır ve kırılmalarda zaten gözeneğin yüzde ellisini oluşturacaktır arkadaşlar. Uzaktan çekmenin faydaları çok. Özellikle acemi arkadaşlarımız buna çok dikkat etmeliler. Çünkü iplik geriye döner, bu şekil geriye döner, düzeltmeye çalışır falan. Artık bıkkınlık gelir ve iğne oyası yapma hevesi içlerinden gidiverir. Bu çok tehlikeli bir şey. O yüzden söylediğim talimatları yerine getirirseniz işiniz kolaylaşacaktır. Çekişler çok önemli.
on ikiye on kala, on ikiye yirmi kala, on ikiye çeyrek, beş, yine aynı şekilde geçiş, e, çıkışlarda da beş geçe, on geçe, çeyrek geçe ve yirmi geçe çekişlerimiz vardır. Bu çekişler saat yönüdür. Evet, yaprağın birini yaptım. Şimdi diğerine geçiyorum arkadaşlar. Her iki yaprak arasında bir tane zürafa kalacak. Birini bırakıyoruz, yanına geldik. Aynı yaprağı buraya da yapıyoruz. İpliği de iğnenin üzerine alalım. Ara süslemeler yok bu örnekte. Çok keyifle yapabileceğiniz bir örnek. En acemi arkadaşımız bile yapabilir. Bitince göreceğiz. Bir tane kalsın, sıfırlamayalım arkadaşlar. Üzerine kirpik detayları yapacağımız e, motiflerde, çalışmalarda buraya dönüp düğüm yapmayın. Buraya sonra kirpik yaparken arada düğüm e, görünüyor ve çirkin duruyor. Evet. Şimdi aşağıya inişimizi kesiyoruz. Evet. Ayıklayalım böyle. Bunu da keselim. Şimdi artırmada üç, dört, üç, iki, bir ya arkadaşlar. Şu dört olan var ya arttırdığımız sıra, son sıra. Oraya iğne oyası düğümümüzü bağlıyoruz ve yanına geçiyoruz. Yine orada da yine arttırma olan sıra, yani dörtlü sıra. Oraya bir köprü atıyoruz. Küçük bir köprü. Bu ipliğin ucunu da alalım. Buraya da yine aynı yapraktan çalışıyoruz. iki ve üç.
üç, dört, sonra geri dönüyoruz. Şunu keselim. Görüntüde karmaşa olmasın. Ne yaptık arkadaşlar? üç, dört arttırmada son sıraydı. Çünkü dörde kadar arttırıyoruz. Eksiltmeye dönüyoruz. üç, dört, üç, bu iki. Yani gözenek sayısı iki. Arttırmayı keserseniz otomatik olarak eksiltmeye geçer. Keselim. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Fuşya ipliğimizi alıyoruz. Fuşya ipliğimizle yaprağımızın ilk başlangıç yuvasından düğümü atıyoruz. Ve hiç atlamadan her gözenekten zürafa tekniği geçiyoruz. Hiç atlamayacağız. Ama gözenek de yapmayacağız. Kalemle çiziyormuş gibi. Gözenek yapmıyoruz, düz geçiyoruz. Şöyle gelip tekrar ileriye doğru çekersek ipliği. Evet arkadaşlar, buraya tepeye geldik. Tepeye bir tane minik zürafa yapıyoruz. Küçücük ama. Sonra devam ediyoruz kontüre. Evet, bu şekil geliyoruz.
Aradan iplik de gezdirmeyelim. Arkadaşlar diğerine geçmeden önce araya yapalım. Tam yaprağımızın boyutu ve şekli çıksın. Botluk yapmayalım. İki defa sarmayalım. İğneye ipliği. Kontürlerde çirkin durur. Kaba iş yapmak istemiyorsak arkadaşlar iki defa sarmalardan vazgeçelim. İki defa saracağımız yerler vardır. Büyük çiçekler vardır. Miniciklerde ve özellikle polyester iplikle çalışıyorsak iki defa sarmaktan biraz çekinelim. Krem rengi ipliğimizi alıyoruz. Şimdi her çıkıntının üzerine, yani arttırmadaki çıkıntı, tepedeki çıkıntı, her çıkıntıya üç tane kirpik yapacağız. Evet. Yukarıya geliyoruz. Evet, diğerin arttırmasına geçelim. Şuraları bir ayıklamak istiyorum. Görmek istiyorum muntazamlığını. Evet.
Ben bir hata yaptım. Hemen hatamı düzeltiyorum. İç taraflardaki çıkıntıları yapmamam gerekiyormuş. Şimdi onu fark ettim. Dış taraftaki çıkıntılar, yani arttırma yerlerini bu üç kirpi yapmam lazımdı. Diyorum bir kargaşa var orada ama hemen dönüp yaptığım örneğe bakınca aa, evet yani hemen düzelteceğim arkadaşlar. Fazlalık yapmışım. Şimdi bunu kestim. Şuradakileri keseceğim. Düğümün üzerinden keserseniz sökmesi çok kolay olur. Evet. Makasımızın ucuna dikkat edelim. Düğümleri üstünden kesersek evet sökmemiz daha kolay olacak. Şimdi bakalım. Henüz ütülemedim. Ütüyle de düzelecektir arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet, çok güzel gözüküyor. Çok basit değil mi? Hem farklı bir örnek çalışmış olduk arkadaşlar. Hem de bilmeyen arkadaşlarımız için yaprak nasıl çalışılır, kontür nasıl e, olur bunu görmüş olduk. Şöyle bakın, dönüşümlü renkler. Evet. Harika. Güzel bir örnek daha. Kazandırmanın keyfi. Evet arkadaşlar, bu güzel yazmalarımıza sahip olmak istiyorsanız, bu örneklerimizi yakından görmek istiyorsanız bizlere abone olup bizleri takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videoların e, tamamını izlemeyen arkadaşlar, e, videonun içinde anlattığım ve söylediğim e, her şeyi bana orada soruyorlar. Ben buradan videonun tamamının e, izlenmediğini anlıyorum, fark ediyorum. İzleyin arkadaşlar.
Bir şey kaybetmezsiniz. Alın elinize işinizi, ne yapıyorsanız. Ee, yanınızdaki rahatsız olmasını takın kulaklıklarınızı. Videoyu bir defa olsun izleyin. Anlatıyoruz için içerisinde hep videolarda bütün emektarlarımız anlatıyor. Sadece benim için söylemiyorum. Bu bilgileri biz sizler öğrenin, sizler edinin diye söylüyoruz. Bu yazmalarımıza sahip olmak istiyorsanız benimyazmam nokta com internet adresimiz var. Oradan satın alabilirsiniz. E, Cenk Yazma Instagram hesabı, Cenk Yazma Facebook hesabı var. Oralardan da iletişim kurarak evet bilgileri alabilir, desenlerimizi görebilir ve bu güzelliklere sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.